Deprem bölgesinde 10 ilimiz var ve bu 10 ilimizde şehirlerde meydana gelen hasarların ve can kayıplarının üzerine köy kırsalındaki hasarları ve can kayıplarını da ciddi olarak ele almamız gerekiyor. Çünkü köy kırsalı sadece can ve mal kayıpları olarak önümüzde durmuyor. Aynı zamanda gıda güvenliğimiz olarak önümüzde duruyor. Çünkü bu 10 tane ilimiz Türkiye'deki toplam brüt hasılanın 6,5'ta birini sağlıyor. Gene bu 10 tane ilimiz Türkiye'deki brüt hasıla açısından, yani tarımsal brüt hasıla açısından en büyük 10 ilin 3 tanesini oluşturuyor. Diyarbakır hariç 9 tanesi Türkiye'deki bitkisel üretim ağırlıklı üretim yapan illerimizden. Stratejik ürünlerimizin pamuk gibi, Antep fıstığı gibi stratejik ürünlerimizin üretildiği iller. Yani her açıdan bu 10 tane ilimizdeki kırsal göçü durdurmamız ve oradaki üretim tarzını ve üretimi devam ettirmemiz gerekiyor. Bunun için acil yapmamız gerekenleri bir basın açıklaması olarak İYİ Parti Tarım ve Kırsal Kalkınma Başkanlığı olarak açıkladık ve bu basın açıklamamızı sosyal medya hesaplarımızdan paylaştık. Orada da görülebilir ki özellikle sakat kalan ve hasta hayvanların en yakın et süt kurumlarına sevk edilmesi, gene sıkıntılı olan burada hayvanların bakımlarıyla ilgili sıkıntıların giderilmesi için en azından barınakların temin edilinceye kadar küçükbaş ve büyükbaş hayvanların TİGEM'lere sevk edilerek ücretsiz bakımlarının yapılması, akabinde Mart ayı ortaları itibariyle mazot, gübre ve tohum ihtiyaçlarının karşılanabilmesi için 2023 ödeneklerinin Mart itibariyle serbest bırakılması ve gerekirse avans temin edilmesi, iş gücü kayıplarının önlenmesi için mevsimlik işçilerin bölgeye sevk edilerek mevsimlik işçilerin asgari ücretler üzerinden sigorta bedellerinin ödenmesi ya da yevmiye desteği sağlanması, aynı karşılık olarak, yani hasat dönemindeki karşılık olarak bunların avans olarak verilmesi mümkün olabilir. En önemlisi kesinlikle yöredeki kırsal göçü önüne geçmemiz gerekiyor. Çünkü kırsal göçün varlığı bizim gıda güvenliğimizi ciddi tehdit edecektir. Bütün bunlar bizim basın açıklamamızda tek tek var. Daha da ötesi hemen bölgenin imar ve ihyasına başlanmalı ve bölgedeki yapılar barınak, yem deposu ve konut olarak yeniden dizayn edilmelidir.